Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM'de satılan Vivo kefir mayası ile birlikte evde çok güzel bir kefir yaptım. Hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha önce evde hiç kefir yapmamıştım. Kefirin faydalarını şu an saymayacağım. Gerçekten sayısız faydaları var. Onu internetten yine araştırabilirsiniz. Bu hazır mayalarla evde çok basit bir şekilde kefir yapılabildiğini öğrendim. BİM'de de satıldığını gördüm. Üstelik fiyatı çok uygundu. Normalde 12 TL'ymiş bu paket ama indirime girmişti. Ben 2 TL falan aldım. İçerisinde 4 tane küçük şişeler çıkıyor. Böyle toz şeklinde maya var içerisinde. Her bir bu şekilde şişeyle de 4 litre 5 litre kefir mayalayabiliyorsunuz. Yani toplam 4 şişeden de 20 litre kefir elde edebilirsiniz. Ben de ilk defa deneyeceğim için riske atmadım. Şöyle içerisindeki tozu da size göstereyim. Sadece 1 litrelik hazır satın almış olduğum sütün içerisinde denedim. Sütü bir gece öncesinden dışarıya çıkardım. Bu arada bu günlük sütler var ya BİM'de satılan, hiç onu kaynatmadım. Direkt hazır bir şekilde kapağı kapalı satın aldım, getirdim. Bir gece öncesinden dışarıda normal mutfağa bıraktım. Dinlendi, bekledi. Oda sıcaklığına ulaştı. Ardından burada bu arada içerisinde yazıyor, kullanım kılavuzu bu. Kapağını açtım. Kapağını açtıktan sonra bir adet kefir mayasını toz şeklinde olan içerisine boşalttım. Hafif karıştırdım. Tekrar ağzını kapattıktan sonra beklemeye aldım. Normalde 12 saat ile 24 saat arası kefiriniz mayalanmış oluyor diyor. Oda sıcaklığında, üzerini hiç örtmüyoruz. Yoğurt gibi değil. Ekstra bir sıcaklığa ihtiyaç duymuyor. Oda sıcaklığında olması yeterli. Özellikle şu Covid sürecinde bağışıklığımızı güçlendirebilmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve bütün besinlere başvuruyoruz. Kefir de onlardan biri, bağışıklığımızı güçlendiriyor. O yüzden mutlaka siz de deneyin. Bence gayet başarılı oldu. Şimdi gördüğünüz gibi maya içerisinde karıştırıyorum. Bu arada dibinde hafif böyle kırmızımsı bir topaklanma oluşuyor. O çok normal. Mayanın içerisinde bulunan tozdan dolayı o renk oluşuyor. O sonrasında geçiyor. Ardından dinlenmeye alıyorum.
Şimdi tam 24 saat geçti. Gördüğünüz gibi süt gibi sıvı kıvamda değil, biraz daha katılaştı, yoğunlaştı. Kapağını açıyorum. Hafif bir asit var içerisinde. O çıkıyor. Kapağında böyle yağ tabakası gibi bir tabaka oluşmuş. Bu şekilde bir tadına bakalım öncelikle. Şöyle doldurduğum zaman gayet yoğun, lezzetli. <laughs> Ben çok beğendim bu arada tadını. Yani hiç evde yapılmış gibi değil. Gayet hazır satın almışım gibi. Bundan sonra kesin yapacağım. Bir de şu indirimleri takip edeyim, biliyorsunuz. Beni takip edenler bilir. İndirimleri çok severim. Gördüğümde de mutlaka böyle bir şey almak istiyorsam beklerim. İndirime girdiğinde hemen satın alıp denerim. Bu da onlardan biriydi. Benim için çok güzel bir deneyim oldu.
Bir sonrakinin içerisine muz ve çilek karıştırarak lezzetini arttırmayı düşünüyorum. Bu şekilde çocuklar da daha çok sevecektir. Buzdolabında dinlendikten sonra kefirimiz hazır.
Hepinize afiyet olsun. Beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.